Sayın seyirciler, 29 Eylül 2020 gününün nabzını birlikte tutuyoruz. En sıcak noktadan başlayacağız. Ermenistan'ın saldırıları ve Azerbaycan'ın 30 yıldır işgal altında tuttuğu Ermenistan'ın bütün o topraklarında giriştiği harekat son derece önemli bir haber. Bu sadece bir iddia olarak gündemdeydi ama teyit edildi. Ermenistan PKK ile anlaştı. Güvenlik kaynaklarından duyuruldu haber. Buna göre terör örgütü Ermeni milislere eğitim vermek için geçtiğimiz ay içinde Dağlık Karabağ'a gönderildi. Editörümüz Erdinç Özyılmaz'a döneceğiz. Erdinç, son derece önemli bir tabii ki haber. Bunu hep dış basından duymuştuk. Hatta İran üstünden geçtiği haberlerine de yalanlama gelmişti ama çok net artık. Ermeni siviller Dağlık Karabağ'dan, Azerbaycan topraklarından kaçarken teröristler tarafından tahkim edilmiş bir Ermeni cephesi saldırganlığıyla herhalde karşı karşıyayız.
Aslında dün Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın yaptığı açıklamaya da dikkat çekmekte fayda var Sayın Nur Tezel. Dikkat çeken ifadeler kullanmıştı çünkü Ermenistan yurt dışından getirdiği paralı askerleri, teröristleri geri göndermelidir ifadesini kullanmıştı. Dün çok tartışıldı, çok konuşuldu ama detayları bugün ortaya çıktı. Güvenlik kaynaklarından yapılan açıklamalar oldukça önemli, oldukça kritik açıklamalar olduğunu söylemekte fayda var. Ermenistan'ın PKK-YPG terör örgütüyle bir anlaşmaya vardığı ifade ediliyor. Bu anlaşmanın da bu saldırılar öncesinde, yani Temmuz ayında yapıldığı belirtiliyor. Peki nasıl bir anlaşma, nasıl bir kirli anlaşma bu? Detayları da oldukça önemli. Yaklaşık 300 PKK, YPG üyesi terörist Karabağ'a taşındı. Otobüslerle götürüldü ve oradaki Ermeni milisleri eğitiyor bu 300 PKK, YPG üyesi ve o Ermeni milisler de son günlerde, son saatlerde haberlerini sürekli yapıyoruz. Sivillere yönelik saldırıları gerçekleştiriyor. Oldukça önemli bir gelişme olduğunu söylemekte fayda var. Az önce de söyledik, dün zaten Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar biraz üstü kapalı bahsetmişti ama detayları oldukça önemli. Bu Ermeni milislerin terör örgütü üyeleri tarafından eğitilmeleri de tabii ki Ermenistan ve PKK arasındaki anlaşmanın da bir anlamıyla ortaya çıkması anlamına geliyor. Peki sahada durum ne? Çatışmalar devam ediyor elbette. Azerbaycan birliklerinin taarruzları da devam ediyor. Şu an itibariyle işgal altındaki toprakları geri almayı sürdürüyor Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri. Bu kapsamda Seyit Ahmetli, Karahanbeyli ve Kent Horozit köylerinin geri alındığı bilgisini verebiliriz. Tabii taarruzun devam ettiğini ifade etmiştik. Saldırılar devam ediyor Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri tarafından. Bu kapsamda yine zırhlı araçlar da imha ediliyor. Yaklaşık 30 zırhlı aracın da yine imha edildiği bilgisi var şu an itibariyle elimizde. Ama güvenlik kaynaklarından yapılan o açıklamanın altını kalın bir şekilde tekrar Çizmekte ve ifade etmekte fayda var. Ermenistan'ın terör örgütü PKK-YPG ile yaptıkları anlaşma dikkat çekiyor. O anlaşmaya vurgu yapılıyor. Yaklaşık 300 terör örgütü üyesi, yani PKK-YPG üyesinin otobüslerle Karabağ'a taşındığı ve oradaki Ermeni milisleri eğittiği ve o Ermeni milislerin de az önce de ifade ettik, sivillere yönelik saldırıları gerçekleştirdiği ifade ediyor ve Ermenistan'la PKK-YPG terör örgütü arasındaki anlaşmanın da bu saldırılar öncesinde, yani Temmuz ayında yapıldığı ifade ediliyor. Yani hazırlıklar çok daha öncesinden başlamış gibi görülüyor. Sahadaki son durum bu, elde ettiğimiz bilgiler bu ama yeni bilgiler geldiğinde onları da aktaracağımızı söyleyelim. Söz tekrar şimdi sana bırakalım Sayın Nur Tezel.
YouTube kanalımıza abone olun.